Hepinize günasalo. Kendime böyle çok büyük bir ring light aldım. 1.60 boyunda diyor ama benden daha uzun boyu. Göstereceğim. Bu aldığım hem tripod hem ring light gerçekten acayip kaliteli bir ürün. Ve 750 liraya aldım yani bütün sistemi. Leva hesabından, yurt dışından aldım. Işıkların çeşitleri var. Şu an gün ışığında olduğumuz için çok etki etmiyor ama gece gerçekten çok kaliteli ve çok güzel. Yani 3 çeşit ışığı var. Biri natürel ışık, güneş ışığı diyorlar ya. Sarı ile beyazın karışımı ve sarı ve beyaz var. Onların da seviyelerini ayarlayabiliyoruz. RGB her renk yok. Ama zaten kim her renkte çekinecek ki? Gerçi ben çekinirdim. Vallahi ne büyük rahatlıkmış kız mare böyle koltuğa 2.80 yayılıp oynamak ya. Şimdi çarkımız var. Gelin çark çevirelim. Bakalım kart verecek mi? Hadi Lester Noah kartı. Bok verdi. Bir tane elmas verecek. Demiştim size. Belli. Hep böyle olur. <clears throat> Neyse şimdi ASTREA'NIN Kırık Kalbi'nden devam edelim. Seçimler. Oh, ne seçecektik biz ya? Onunla da bir ilgilenmem lazım. Bir dakika. Neden geldin? Nereden geldin? Şimdi. Neden geldin? Nereden geldin? Nereden geldi bu? Hakikaten nerede? Tarla sürüyorduk en son. Nereden geldi? Nereden geldin? Mezardan dirildim ve geri dönmek istemiyorum. Ama oradan tamamen ayrılmak için diğer herkesi oraya göndermem gerekiyor. Götveren heykel gibi dona kaldı. Gözleri tanıdık bir şekil arayarak yoğun yeşillik duvarını taradı. <clears throat> Beni hep beklettin. Artık beklemekten yorulan babası öne çıktı. Tövbe bismillah, sen yakışıklı bir adamdın. Ne oldu sana? Ölüm sana yaramamış. Yaramamış be. Ona doğru ilk adımı attı, kararmış iskelet gibi elleriyle dalları ayırarak. Ve karanlık onu takip etti. Evet, götverenin götü titriyor hakikaten. Yüzü yeni evi olan çukurun tüm dehşetini yansıtan donmuş bir maskeye dönüşmüştü. Derisi o kadar gerilmişti ki göz bebekleri dışarı doğru şişmiş, sanki göz çukurlarından düşecekmiş gibi görünüyordu. Bak ne hale geldin. Sözleri onu dondurdu ama yüzünden onu durduran duygunun ne olduğunu tahmin etmek imkansızdı. Sence annenin durumu daha mı iyi? Hakikaten bizim annemiz ne yapıyor, ne alemde kız? O ne yapıyor? Ben çürüyorum ama en azından kaynayan bir kazanda canlı canlı pişmiyorum. Karıyı pişiriyor musunuz akşam yemeği olarak? Aa! Sessizleşti ve çılgın bir bakışla onu inceledi. Götveren ise hiçbir şey söylemedi. Babasının ona verdiği travmayı defalarca işledi. Zihninde onunla defalarca konuştu. Söyleyecek çok şey vardı ama şimdi söyleyecek söz kalmamıştı. Nefret yoktu. Hiçbir şey sormaya ya da kanıtlamaya gerek yoktu. İçinde biriken tek şey yorgunluk ve öfkeydi. Babasının şimdi bile ortaya çıkmanın bir yolunu bulmuş olmasına karşı. Belki de dünyadaki son gününü mahvetmenin bir yolunu bulmuştu. Bana ait olmadığını bilerek seni sevemezdim. Sen adaktın. Ve sen o rolde bile başarısız oldun.
Ya bu babalar niye hep böyle? Bir şey diyeceğim. Konudan alakasız ama niye bütün babalar böyle? Götveren tek bir şey düşünüyordu. Sonu ne olursa olsun onun yanında olmak istemiyordu. Onun varlığına daha fazla dayanamayan kız arkasına döndü. Ve o anda kalbi bir an durdu. Nasıl yani? Ne gibi bir duruş? Hangi açıda durdu? Aa! Kapıda onu bekleyen büyük bir çukur sakinleri kalabalığı vardı. Aç ve yanan gözlerle. Tövbe bismillah. Ben engelliyor muyum? Biraz daha kayayım. Cassiel. Cassiel, Abaddon diyarında kaç ruhun bulunduğunu zaten biliyordu. Bu yüzden emri duyunca tüm köpeklerini çağırdı. Umarım açsınızdır. <gasps> Ay zırhıyla ne güzel olmuş Cassiel ya. Ayaklarının altındaki zemin sanki o da savaşa katılmak istiyormuşçasına şiddetle gürledi. Cassiel ilk olarak havalandı ve önde ilerledi. En sadık savaşçılarını cehennemin ağzından onun ardından ortaya çıktı. Ne? Ana, CG'ye bak. Ya hak diye kaydedeceğim. Çok güzel. Ölüler sanki yer altında geçirdikleri tüm zaman boyunca bu anı beklemişler gibi köpeklerle çılgınca çarpıştılar. Her iki tarafında ortak bir yanı vardı. Yakıcı bir açlık hissi. Bu his ağızlarını olabildiğince geniş açarak onları ileri doğru itti. Et parçaları her yöne saçıldı. Ölüler kurtların alışkanlıklarını çabucak öğrendiler ve çürümüş dişleriyle onların sırtlarını mı ısırdılar? Canavarlar uludu ve açlıklarına artık yaşama arzusu da eklenmişti. Cassiel bu yığına uçup daldı. Kafaları koparıp uzuvları keserek köpekleri için yol açtı ve onları ileri doğru yönlendirdi. Somnus. Of, Somnus'u çok seviyorum ben ya. Hala kubbenin altında korunan Somnus, Astrea'nın yüzünü nazikçe ellerinin arasına aldı ve Astrea gözlerini kapattı. Ama sadece bir anlığından sonra dehşet içinde gözlerini açtı. Ne yaptın lan? Zamanı geldi. Baal'ı çağırıyorlar. Önündeki karanlık daha da karanlık bir şeye yol verdi. Geçmişine. Onun anılarını ayrıntılı olarak inceleyen ölümsüz en kötü anısını yeniden yarattı. Astrea kendisini ona ihanet eden insanlar arasında bulduğunda çığlık attı. Lütfen dur. Onun yalvarışlarından etkilenmeyen Somnus tıslayarak şöyle dedi. Baal'ı çağır, her şey sona erecek. Mikael. Benim ex ya, benim ex'im. Baş melek Malek'in tam önünde ortaya çıkmasına şaşırmadı. Bunu biliyordu ve hazırdı. Kılıcını kaldırdı ve silahsız rakibine bekleyişle baktı. <gasps> Senin kılıcına kurban. Senin kılıcına kurban. Savaşmak istiyorsan bir silah al. Malek bu tekliften çok memnun oldu. Mızrağın varken benim boş ellerim seni rahatsız etmiyordu. Şimdi ne değişti? Mikael cevap vermedi ve Malek gülümseyerek teklifi kabul etti. Elinde arkasında süzülen hiçlikten gelen karanlıktan örülmüş bir silah belirdi. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Of.
Of. Ben kılıçları çok severim de arkadaşlar. Çok estetik görünüyorlar bence kılıçlar. Şahsi, hususi ve keyfi fikrim. Kazanamayacağını biliyorsun değil mi? Işık kazanacak. Malek gülerek elindeki silahı şakacı bir şekilde fırlattı. Şu anda ışığı yok ediyorsun. Ona ihtiyacın bile yok. Ne için savaştığını biliyor musun? Malek yaklaşarak saldırmaya hazırlandı. Mikael, özür dilerim. Henüz çok geç değil Mikael. Kaybettiğim her şeyi kabul etmeye hazırım. Malek geri atlayarak ilk darbeyi engelledi. Baal zaten kaçınılmaz olanı sadece hızlandırıyor. Bunun için ölmeye değer mi? Bir sonraki darbeyi savuşturmak daha zordu. Mikael, Abaddon'dan daha iyi kılıç, çok daha iyi kılıç kullanıyordu. Savaşmak hayatın anlamıdır Malek. Sadece ölüler teslim olur. Ölüler teslim olmaz ama yakında bunu kendinde hissedeceksin. Mikael göğsünü neredeyse ikiye ayırarak onu Astrea'dan uzaklaştırdı. Etkilenen Malek itaatkar bir geri çekildi. Kurtlara doğru ordusunu parçalayarak uluyan ve hırlayan kurtlara döndü. Parçalarken uluyan. David. David gökyüzüne yükseldi ve yürüyen ölüleri Cassiel'a bıraktı. Yarası giderek daha fazla ağrıyordu ve Mikael'in onu tedavi etmesini engellediğine gerçekten pişman olmaya başlamıştı. Yenilenmesi başarısız oluyordu. Oğlum ölmeyecek değil mi? Ve artık Mikael'i bulup ona sormak için çok geçti. Baş melek kılıcını salladı ve onlardan açıkça sapkın bir zevk alan Malek'e doğru ilerledi. Uh-oh. Abaddon'un sürprizlerinin bitmediğini hissetti. Astrea feryat etti. Ayaklarının altında karanlık yayılıyordu ama oğlunu ona yaklaştırmak için henüz çok erkendi. Oğlunun onu Baal'a götürmesi gerekiyordu ama Baal ilk doğanı kurtarmak için ya da belki de kızı ona dönmeyi reddediyordu. Ne kadar zamanımız kaldı? Gökyüzü ipucu verdi. Fazla değil. Koyu gri bulutlar yırtılmaya başladı ve kanatlı takviye kuvvetleri serbest kaldı. Abaddon'un tarafına geçen ölümsüzler birbiri ardına dökülmeye başladı. David yaklaşık bir düzine saydıktan sonra derin bir nefes aldı. Somnus'a ulaşmalarına izin veremeyiz. Melek yakınlarda uçuyordu. Parmak uçlarında altın rengi bir ışık parıldıyordu. Gücünü sakla. Yine de portalı mühürlemen gerekecek. Rafael başını salladı ve güçlerini bölmek için uçup gitti. David dişlerini sıktı ve davetsiz misafirlerin yarısıyla savaşmaya başladı. Onları dünyanın sonuna bu kadar çeken şey ne olabilir? <sighs> Siyah ve kırmızı kanatların arasında bir çift beyaz kanat bile görüldü. Melek onu fark etti ve saldırdı. Cennette kafayı mı yedin sen? David darbeyi savuşturdu ama karşılık vermedi. Gerçekten bir cevap istiyordu. Buraya kimin için savaşmaya geldiğini biliyor musun? Kimi göreceğiz? Çok korkuyorum. Melek kötücül bir sırıtışla tısladı. Aa, bu kim kız? Sen ne kadar tatlı bir çocuksun böyle. Ay maşallah. Mikael'e benziyor. Naum mu bu? Ama Naum sanki farklıydı kız. Naum'un tipi sanki farklı. Mikael'in abisine benzettim ben. Bilmiyorum. Nasıl artık.
Peki sen kimin için kanını döküyorsun? O leş yiyici senin yeni tanrın mı? Yoksa o zincirlerden kurtulamayan yardım için sızlanan mı? Ben kendi tanrımı seçtim ve sen onun kölesi olmaya bile layık değilsin. Sefil. Ay ama çok tatlı bir suratı var çocuğun ya. Çok sevimli gözükmüyor mu? Konuşmaya dalmış olan David arkadan ona yaklaşan düşmanları neredeyse fark etmiyordu. Harika. Bıçakları kullan, gücü kullan. Hangisini seçeyim Mara? Bıçak kullan. Şakır şukur şak şuk. Şak şuka, şak şuka. David babasının öğrettiği gibi öfkeyle saldırdı. Rakiplerini tam da istediği yere gelmeleri için kandırdı ve onları darbeleri için hazırladı. Gücü hızla azalıyordu ama düşmanların sayısı da azalıyordu. Ölümsüzler yere düştüler ve Castle'ın aç kurtları onu bekliyordu. Nefesini topladıktan sonra David Rafael'i aradı. Melek yukarıda süzülerek saldıran ölümsüzleri ışığıyla yakıyordu. Evet. Dikkatinin dağılmasıyla iblis buzlu mızrağın havayı kesen ıslığını çok geç duydu. Ama döndüğünde bir ateş topunun buzu erittiğini gördü. Savaşın ortasında hep böyle ağzın açık mı dolaşıyorsun? Of Felonia ya. Ben Felonia'ya çok hayranım arkadaşlar ya. Benim hani favori kadın love interest'im falan sanırsam Felonia. Gitsem giderim yani. David dona kaldı ve şaşkınlıkla kaşlarını kaldırdı. Felonia başka bir ölümsüze bir ateş topu daha fırlattı ve onu geri çekilmeye zorladı. Malik'in destekçisi açıkça aynı anda iki kişiyle savaşmak istemiyordu. Burada ne yapıyorsun? Somnus'u öldürmek istiyorum. Yaptığı her şeyin intikamını almak için. David sessizce güldü ama hiçbir şey söylemedi. Bana engel olacak mısın? Hayır. Felonia ona gülümsedi. Ama önce Astrea'yı Baal'a göndermeliyiz. Bu senin görevin, benim değil. Astrea'yı niye Baal'a gönderiyoruz baba biz ya? Şey mi olacak mesela, atıyorum kıyamet kopuyor, tamam mı? Baal şey mi diyecek? Aa benim karım geldi. Karım geldiyse karımla biraz daha vakit geçirmek için kıyamet süresini uzatayım. İleri tarihe atayım. Biraz hani karımla hasret gidelim sonuçta ne zamandır görüşmedik falan. Bunu mu diyecek? Ne bekliyorsunuz oğlum siz? Manyak mısınız ya? Astrea'yı niye Baal'a gönderiyoruz baba biz ya? Biz niye Astrea'nın yani kötülüğünü istiyoruz ki? İblis sohbet etmeye devam etmek isterdi ama yan tarafı yine ağrımaya başladı. Kahretsin. Felonia onun yüzündeki acı ifadesinin nedenini fark etti ve açıkça şöyle dedi. O yara seni öldürecek. Ne? Saçmalamayın. Saçmalamayın lan. Oğlum hayır.
Sen her zamanki gibi iyimsersin. Son düşmanı da öldürdükten sonra Rafael onlara katılmak üzereydi ama bir şey duydu ve durakladı. David bu tereddütten hoşlanmadı. Rafael, ne duyuyorsun? Ama cevap kendini gösterdi. Sayısız küçük düşmanlar şeklinde geldi. İyi, iyi. Abaddon'un sonsuz, doyumsuz ordularından birine bir başkası daha katılmıştı. Siyah bir bulut genişledi, kıvrılıp vızıldayarak sonun başlangıcını müjdeliyordu. David sayılarının çokluğundan etkilenmekten kendini alamadı. Gökyüzünü kaplayacak kadar çok çekirge vardı. Allah'ım yarabbim ya. Bir çekirgemiz eksikti. Onu tüketerek cenneti ele geçirmek isteyen Felonia onlara ilk ateş topunu fırlatan oldu ama 100 tanesini yaktıysa da 1000 tanesi onların yerini aldı. Canlı canlı yenilmekten nefret ederim. Oğlum David hayatta kalsın ya, yapmayın ya. Rafael ışığını serbest bıraktı ve böcekler ona doğru akın etti. Ona yaklaşma arzusuyla kör olmuşlardı. Aklını mı kaçırdın Rafael? İblis ileri atıldı. Felonia da onun peşinden fırladı. Her şey absürt bir rüya gibi geliyordu. Ölümsüzler kendileriyle eşit büyüklükte ve güçte rakiplerle savaşmaya alışkındı. Ama etlerini ısırmaya çalışan minik dişleri savuşturmak yeni bir deneyimdi. Felonia'nın ateşi en etkili silahtı ama o bile yeterli değildi. Rafael onları acımasızca ışıkla yaktı ama yaratıklar yine de kanatlara yapışmaya devam etti. David küçük dişlerin derisini ısırdığını, açık yarasına girmeye Felonia artık tamamen alevler içindeydi. Saldırmaktan çok onları savuşturmak için. Gökyüzü canlı, vızıldayan bir organizmaya dönüştü. Yere uçun, hepsini yakacağım. İblisler birbirlerine baktılar ve aşağı daldılar. Neredeyse diğer düşman sürüsünün içine yuvarlandılar. Ay. Ben sevmem böcek ya. Artık tüm bahçeyi işgal eden ölüler çekirgeler kadar şiddetle onları karşıladılar. Sadece çeneleri daha büyüktü ve elleri çok daha güçlüydü. Ve o kadar çoklardı ki Cass her birini öldürdüğünde onun yerine 10 tane daha geliyordu. Ana! Cassiel neredeyse tüm köpekleri kaybetmiş altında yığınlar halinde yatan cesetlerin üzerinden yürüdü. Kolları kurşun gibi ağırlaştı, bacakları uyuşmuş, kanatları kanıyordu. Ama o sonsuz ve amansız lanet orduyu kesmeye devam etti. Acı, kaybı ve ölüm olasılığını görmezden gelerek ilerlemeye devam etti. Çünkü o gerçek bir savaşçıydı. Oğlum bunlar ölmeyecek değil mi? Bunlar ölmüyor değil mi? Neden bize direniyorsun? Neden direnmeyelim? Ölmek istemediğimiz için olabilir mi? Her yerdelerdi ve David onların eline düştüğünde yaptığı seçimden şüphe etti. Şimdi onların ince kemikli parmakları yarasına batıyordu. David onları deli gibi durmadan kesiyordu ama işe yaramıyordu. Ölüler çukurun tüm insanlık tarihi boyunca biriktirdiği bir orduydu. Karanlık koparılan parçaları yuttu ve yenilerini tükürdü. David'in ölümsüzlüğünü elinden almak için çaresizce.
Aa, Felonia. Felonia ne yapıyorsun kız? Felonia'nın etrafında yanan ateş onları korkutmuyordu. İçlerinde yanan ateş çok daha sıcaktı, çok daha şiddetliydi. Bizimle gel küçük ölü kız. Felonia nefes almakta zorlanıyordu, güçsüzleşiyordu ama böyle ölemezdi. Felonia nefes almakta zorlanıyordu, güçsüzleşiyordu ama böyle ölemezdi. Ana, Felonia. Kızım ya. Üstlerinde parlak, beyaz bir ışık parladı ve herkesi bir anlığına kör etti. Beni de. Rafael tüm çekirgeleri yaktı ama bunun bedeli ağır oldu. Onların yanmış bedenlerinin siyah külleriyle birlikte yere düştü. Bunu gören Mikael Malek'i terk etti ve aç cehennem sakinleri arasında bir yol açarak Melek'e doğru koştu. Melek onun peşine takılmadı, kılıcı eridi ve güldü. Malek. Bugünün ana dersi bu ölümsüzler. Ayaklarınız altındaki karıncaları hesaba katmalısınız. <laughs> Malek ya. Malek ya, senin relaxlık beni mahvediyor ya. Fav OM ya. Favori OM. <clears throat> Aksi takdirde sayıları o kadar artarsa ortaya çıktıklarında artık çok geç olur. Karıncalar sizi güçleriyle değil sayılarıyla ezip geçer. Hakikaten Malek'in ordusunun sayısı maşallah. Parıldayan kubbenin yanında belirdi ve dona kaldı. Önündeki manzarayı hayranlıkla seyretti. Somnus etrafında hiçbir şey görmüyordu. Astrea'nın en kötü kabusunu onunla birlikte yeniden yaşıyordu. Astrea Şafa'dan insanları bağışlaması için yalvardı ve Malek duygulanmaktan kendini alamadı. Uyan anne. Somnus Malek'i görünce irkildi ve ayağa fırladı. Bize katılmaz mısın? Küçük adanda işkence etmekten zevk aldığın insanlar seni bekliyor. Ana. Gözleri çılgınca sağa sola bakarak ölümsüzleri aradı ama karşısına çıkan manzara onu suskun bıraktı. Astrealılar sayıca üstün düşmanlar tarafından bitkin düşürülmüş halde savaş alanında ölmekteydi. Uçamıyorlardı, bu kadar çok düşmana karşı koyamıyorlardı. Onların yanına git. Git diren. Neyi seçeceğim? Git diren. Git ya. Hadi git git git. Somnus geri çekildi ve ölüler onu eski bir dost gibi çevreledi. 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 Astrea geçmişinden kurtuldu ama kabustan kurtulamadı. Oğlunu hissettiğinde daha yüksek sesle feryat etti. Ya Astrea, bu kadar içine oturduysa, bu kadar o çocuğu istemiyorsan en başında aldırsaydın. Yani ben Malek'e üzülüyorum. Malek bu dünyaya gelmeyi seçmedi kardeşim ya. Sen getirdin ya. Tamam, elbet yeniden doğardı ama belki sevgi dolu bir anneyle doğardı. Ya da kendi kendine var olurdu ve anne sevgisi ihtiyacı hissetmezdi. Ama şu anki Malek sınır anne sevgisi ihtiyacı hisseden bir çocuk olarak doğdu ve büyüdü. Abaddon yani. O da doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Abaddon, Abaddon, Abuzettin, Abdurrezzak. Ya bilmiyorum artık.
Kör gözleri katran gibi siyah gözyaşlarıyla doldu. Yüzündeki kırışık çizgilerden aşağı doğru yuvarlandılar. Yerin dibine kadar. Ve ayaklarının altındaki çimler çürümeye başladı. Sanki tüm yaşamı zehirliyormuşçasına Astrea etrafındaki her şeyin ışığını emiyor. Ne? Ve yavaş ama kaçınılmaz bir şekilde kendisi de ışığını kaybediyordu. Sen de benim kadar bir hatasın. Aa, etrafındaki doğa garip ve çarpık bir hale geldi. Zayıf kambur figürün etrafında siyah güller filizlendi. Ayağa kalkmaya çalıştı ama başaramadı. Baal onu duymuştu ve onu aşağı çekiyordu. İlk doğan onu hissedince çığlık attı. Daha fazla yalvardı. Lütfen onun beni almasına izin verme. İlk yalvarışı Malek'i etkiledi ve o dona kaldı. Bana mı söylüyorsun? Astrea hıçkırarak sessizce kırık bir sesle konuştu. Sanki bu ricada bulunmak onu tamamen tüketmiş gibi. Belki de haklıydın. Işığa ulaşmaya başlamak için insanların karanlığa dalması gerekiyordu. Karanlık onu sıkıca sardı ve Malek aniden onun önünde diz çöktü. Ne? Onlar senin ışığına gerçekten layık mıydı Astrea? Kimin benzerliğinde yaratıldılar? Kendi seslerinden başka kimsenin sesini duymayan kanatlı yaratıklar. Amaçları yakında başlayacak olan yeni dünya için gübre olmak. Korkma, geçmişin ve onu yönetenlerin ölümünü hisset. Astrea hepsini hissetti. Çukurun sakinlerinin acısı katlanarak her şeyi doldurdu. Kanatlı akrabaları bu acıdan tükendiği için zar zor nefes alabiliyorlardı ve kalbi bir sünger gibi onu emdi, yavaşça ve acımasızca karardı. Göt veren. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, psikolojimi çok bozuyor bu ya. Bu nickname beni mahvediyor her seferinde. Malek'in ordusu ilerleyerek çemberi daralttı. Yakında geri çekilecek yer kalmayacaktı ve göt veren dona kaldı. Neden sen hayattasın da biz değiliz? Neden sen hayattasın da biz değiliz? Ben sana öl dedim mi? Ölmeseydin. Şey gibi bu ya. If you're homeless, just buy a house. <laughs> Evsizsen sadece bir ev satın al. Just ev satın almak yapmakında ol. Da. <laughs> Ay. Neden bu kadar acı çekiyoruz? Neden bu kadar üşüyoruz? Baba ben mi dedim size tarikatta göt çürütün diye? Ben mi dedim tarikatta göt çürütün diye? Tarikatta canavara bağlandıktan sonra nereye gitmeyi planlıyordunuz ki siz? Nereye gitmeyi planlıyordunuz?
Götveren nefes almakta zorlanıyordu. Seslerin korosunu dinliyordu. Fısıldadılar, yalvardılar, ağladılar. Hiç susmadılar. Yüzleri o kadar korkunç bir şekilde kıvrımlaştı ki etrafındaki her şey bir kabus gibi geldi. Çukur onlara ne yaptı? Bazıları babasına benziyordu. Hala insan oldukları anlaşılıyordu. Götveren onların cinsiyetlerini, yaşlarını anlayabiliyordu. Bunlar korkunç ama mantıklı şeyler söylüyorlardı. Bunu ben istemedim, istemedim. Oğlumun acı ve kederden uzak daha bir hayata rehberim olacağına söz verdi. Hadi ya. Ama o hayat yine de gelmedi. Ya milleti kandırmıştı abi, çok üzülüyorum. İşte tarikat. Ya hiçbir tarikat iyi değildir arkadaşlar. İstediğiniz yere çekebilirsiniz. Hiçbir tarikat iyi değildir. Bu dünya üzerinde. Hiçbiri iyi değil. Bu acıyı nasıl dindirebilirim? Acımı hafifletecek bir şey verin. Ne olursa olsun. Birbirlerinin üzerine tırmanarak ateş böcekleri gibi ona ulaşmaya çalıştılar. Vücutları kararmış, kemiklere dönüşmüş olanlar aynı sözleri fısıldadılar. Yaşamak. Ben de yaşamak istiyorum. Her tarafı kuşatılmış olan götveren boğulmaya başladı. Umutsuzluk acımasız bir şaka gibi geliyordu. Birkaç dakika önce kolayca uzaklaşabilirdi ama şimdi... Ne yapacağım? Bu durum ona iblisin kehanetini hatırlattı. Çağırma sözleri aklına geldi. Sanki kader onu onun yardımını çağırmaya zorluyormuşçasına bu sözler zihninde çok net bir şekilde kazınmıştı. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Çağıracağım ben. Büyü sözlerini mırıldandı ama tökezledi. Sadece isim kaldı. Neydi? Sire. Değil mi lan? Tabii tabii. Doğru. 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 İblis birdenbire ortaya çıktı. Yüzünün önünde gri bir sis yayıldı. Sesi sanki en iyi arkadaşlarmış gibi çok neşeli geliyordu. Hey tatlım. <laughs> Abi David'in iblisinden ne bekliyoruz ki biz ya? David'in iblisinden ne bekliyoruz? Nasıl gidiyor? Ne haber yavrum? Şşt. <laughs> Götveren çığlık atmamak için zorlukla kendini tuttu. Durumun nasıl olduğunu etrafını saran ölülerin kelimelerden daha iyi bir şekilde anlattığını hissetti. Kötü. Aksi halde seni aramazdım. <laughs> Sire'nin gözleri şakacı bir şekilde parladı. Bu mu kötü? İşler çok daha kötüyken beni ararlardı. <laughs> Ne diyeceğini bilemedi. İblis sordu. Ne istiyorsun? Onlardan nasıl kaçabilirim? Sire göz hizasında yukarı aşağı süzülüyordu. Sanki dalgalar üzerinde sallanıyordu. Çok sakin, çok mutlu. Yani tavsiye mi istiyorsun? Tamam, sana vereceğim. Onlardan korkma, savaşma. Rahatla ve onların sadece insan olduğunu hayal et. İblis sessizleşti. Hepsi bu mu? Kulaklarına inanamayan kız neredeyse ağlayacaktı. Soruyu yanlış mı sordum? <laughs> Meslektaşlarının uyarıları kafasında yankılanıyordu. Şimdi o saçmalık yüzünden ruhumu almayacak değil mi? <laughs> Alacak değil mi? Dumanlı ağzı bir gülümsemeye dönüştü. Ne hayal ediyorsun sen? Bu kadar küçük bir şey için önemli bir şey almayacağım. Rahat ol. Sadece benim hakkımda bir masal yazmanı ve onu çocuklara okumanı isteyeceğim. Aa, çok tatlı. Götveren şaşkınca sordu, masal mı? Evet, ölümlü. Çok zor bir şey değil, değil mi? Kendine ve ona kızgın olan götveren tısladı. Ya şimdi ölürsem? O zaman anlaşmayı iptal etmek zorunda kalırız. Ölülerden biri onun kolunu tuttu ama hemen bıraktı. Ne zaman kaybı. Sire teşekkür beklememişti. Küfür de beklemiyordu. Pekala, kendine iyi bak götveren. Sana engel olmayacağım. İblis bir dakika önce ortaya çıktığı kadar hızlı bir şekilde havada kayboldu ve ona tek dakikada ölüler çoktan ona yaklaşmıştı. Sire'ye borçlandın. Allah kahretsin, çağırmasaydık. Boku bokuna GS3'te Sire'ye borçluyuz. Ah! Kendi çocuklarım beni öldürdü. Yaşlı bir adamla aynı çatı altında yaşamaktan bıktılar. Onlar için daha bir hayat istedim ama fırsat bulamadım. O kadar yakındalardı ki götveren gözlerindeki kederi görebiliyordu. Her şeyi tüketen dayanılmaz bir keder. Ölüler inliyor ve sızlanıyordu ve o baktıkça sözleri daha net hale geliyordu. Onlar sadece insan. Eskiden benim gibiydiler. Bu farkındalık onu sakinleştirdi. Ölüler ona baskıcı bir beklentiyle baktılar. Ve götveren karar verdi. Sire'nin saçma tavsiyesini uygulayacaktı. Ölüler birbirlerine bağırıyorlardı ama götveren her sesi yakalamaya çalıştı. Her acıyı tanımaya ve anlamaya çalıştı. Hepsi birileri tarafından ve hayatın kendisi tarafından aldatılmıştı. Hepsi yalnız ve terk edilmişti. Tüm torunları onunla birlikte çukurda çürümüş olsa bile. Onlar da bizim gibi sefil yaratıklar. Götveren onlara korkuyla değil şefkatle baktı. Gerçekten görmek isteyerek baktı. Ölüler de onun gözlerine baktılar. <clears throat> Onları nasıl teselli edeceğini bilmiyordu. Bu dünyada onlara huzur getirebilecek çok az şey vardı. Götveren tek bir şey biliyordu. Çukurda bile ışık vardı. Onların umutsuz ulaşmaya çalıştıkları ışık. Ve o anda onlar için ışık olmaya karar verdi. Ey Tanrım, ölen kullarının ruhlarını huzur içinde yatır. Ölüme saptırılmış bedenlerine bakmadı. Dehşetle buruşmuş yüzlerine bakmadı. Gözlerine baktı ve ölümsüz ruhlarını gördü. Ailem, akrabalarım, hayırseverler Ethan, Adam, Philip, Rosalia. Götveren tanıdığı tüm melek müritlerinin isimlerini hatırladı. Listesi bittiğinde kalabalıktan başka isimler duyuldu. Rosa, Anthony, Richard, Hilda, Edric. Dinledi ve tekrarladı, dinledi ve tekrarladı. Önünde duran her ruh için dua etti. Ey Tanrım, onların tüm günahlarını bağışla ve hep hem kasıtlı olanları hem de kasıtsız olanları. Ölüler dondu ve son ismi söylediğinde sessizliğe büründüler. Uzun zamandır unutulmuş, derinden özlenen bir huzur yüzlerinde belirdi.
Rafael kendine geldi ve hemen yaklaşan ölümün kokusunu aldı. Tek bir nedenden dolayı hala hayattaydı. Mikael tüm gücünü onu korumak için harcıyordu. Rafael, uzaklaş. Ana. Etraflarında delilik, tam bir kaos vardı. Başmelek tekrar bağırdı. Seni kurtaramayacağım, uç! Rafael yukarı doğru uçtu ve dehşete kapılmış gözlerle bahçeyi seyretti. Yer insan bedenleriyle dolu çalkantılı bir denize dönüşmüştü ve sevdikleri bu denizde boğuluyorlardı. Ya kıyamam. <gasps> Bunun CG'sini versenize sesleyelim. Onların kendisi için ne kadar değerli olduğunu ilk kez fark etmiş gibiydi. Onlar ölümün eşiğindeyken başından beri bir ailesi olduğunu fark etti. Sözde babasından daha yakın bir aile. Korku içindeki gücü alevlendirdi. Kalan zamanını nasıl geçireceğine karar vermesi gerekiyordu. Astreaları kurtarmaya çalışarak mı yoksa Abaddon'u mühürleyerek mi? Ve Rafael seçti. O tabii ki de Astrea'yı seçeceğiz. Rafael kalan gücünü topladı ve ilahi ışıkla doldu. Ölülerin hepsini yakabileceğinden emin değildi. Sayıları çok fazlaydı ama diğerlerinin kaçması için zaman kazanabilirdi. Mikael David'e ulaşmaya çalışıyordu ama meleği fark edince dona kaldı. Bizi kurtaramazsın Rafael. Portalı kapatmalısın. Rafael ilk kez itaatsizlik etti ve güç toplamaya devam etti. Onu çok duygulandım. <clears throat> Yaklaşan felaketin boyutunu kavramaya çalışarak daha yükseğe uçtu. Ama ceset denizi sonsuzdu. Cesetlerin oluşturduğu kaosun tam ortasında Malek'in kollarında Astrea oturuyordu. Tamamen çıldırmış gibiydi. Nefret ettiği oğluna sımsıkı tutunup ondan kurtuluş için yalvarıyordu. Rafael içindeki tüm ışığı serbest bırakmak üzereyken aniden sessizlik oldu. Ne oldu? Tüm çukur sakinleri dona kaldı. Sesler kesildi. Sesleri kesildi. Malek bile kafasını kaldırıp şaşkınca baktı. Rafael bahçedeki isimlerin yankılandığına yemin edebilirdi. Bahçede isimlerin. Ölüler çok yumuşak bir şekilde konuşuyorlardı. Sanki herkes için değil, belirli birisi için konuşuyorlardı. Gerçek bir saygıyla sadece onların duyabileceği bir sesi dinliyorlardı. Yorgun ölümsüzler dona kaldılar. Gözlerine inanamıyorlardı. Ölüm çok yakındı ama aniden onları bıraktı. <laughs>